Bu video, kalbinin ritmini doğanın şefkatiyle birleştirebilenler için İlayda ismi kulağa melodik gelir. Hafif bir su sesi gibi. Zarif, yumuşak ama aynı zamanda derin bir çağrışım taşır. Bugün birlikte İlayda ismini incelerken onun sadece hoş bir tını değil, şifayı, doğayla uyumu ve içsel şefkati barındıran bir ruh hali olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan, içindeki suyun sesine doğru birlikte yürüyelim. İlayda ismi, yapı ve ses özellikleri bakımından tamamen Türkçe'ye özgü bir isimdir. Ezgisel ve yumuşak tınısı nedeniyle halk arasında zamanla su perisi, doğanın ruhu gibi anlamlarla anılmıştır. Bu tanımlar, dil kökeninden çok sembolik çağrışımlara dayanır. Akademik etimolojik kaynaklarda net bir köken bilgisi bulunmamakla birlikte bazı halk sözlüklerinde İlayda isminin anlamı şu şekilde yorumlanır. Doğayla iç içe olan zarif kadın, su ile özdeşleşen, sezgisel ruh, ruhsal şifa taşıyan, yumuşak karakterli kişi. Bu noktada dikkat çeken unsur, ismin Batı kültürlerindeki su perisi kavramıyla eşleştirilmesidir. Ancak Türk mitolojisinde bu figürün karşılığı su iyesi veya su ecesi olarak geçer. Yani İlayda ismi aslında Türk inanç sisteminde suyun ruhunu simgeleyen, doğayla uyumlu ve şefkatli dişil varlığı temsil eden bir sembole karşılık gelir. Bu bağlamda İlayda yalnızca suyun değil, duygunun, sezginin, zarafetin ve ruhsal bağlantının taşıyıcısı olarak kabul edilir. Su, her zaman yaşamın kaynağı olarak görülür. Ama bir yandan da en yumuşak olduğu kadar en güçlü unsurdur. İlayda ismi de bu dengeyi taşır. Şefkatle güç arasında kurulmuş narin bir köprü. Bir İlayda içinden geçen duygulara yer açar ama onları bastırmaz. Su gibi akar ama yolu da şekillendirir. Çünkü onun yumuşaklığı pasiflik değil, etkileyici bir sezgisel güçtür. İlayda ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmez ve Arapça kökenli değildir. Ancak bu durum İslam'a uygun olmadığı anlamına gelmez. Aksine İlayda isminin taşıdığı doğayla uyum, şefkat, arınma ve zarafet gibi temalar İslam'ın doğaya ve varoluşa duyduğu derin saygıyla örtüşür. Kur'an'da su hayatın özü ve Allah'ın rahmetinin sembolüdür. Biz her canlıyı sudan yarattık.
Enbiya otuz. Bu bağlamda su sadece fiziksel değil, manevi bir arınma ve içsel temizlik kaynağıdır. İlayda ismi bu anlamda suyun şefkatini ve ruhsal temizliğini temsil eder. Zarif ve doğayla bütünleşik anlamı sayesinde İslami değerlere aykırı bir yön taşımaz. Sonuç olarak İlayda ismi taşıyan biri, inancıyla birleştiğinde yalnızca bir isim değil, doğayla barışık, sezgisel ve zarif bir yaşam anlayışının da temsilcisi olabilir. İlayda ismini taşıyan kişilerde genellikle şu nitelikler öne çıkar. Yumuşak, sevecen, kapsayıcı bir kişilik. Duygusal zekası ve sezgileri yüksek. Doğayla bağlantısı güçlü, koruyucu tavırlı. Kırıcı değil, onarıcı, baskın değil, yönlendirici. Ruhsal derinliğiyle huzur yayan bir yapıda bireylerdir. İlayda olmak, duygularla kavga etmeden onları dönüştürmek, doğaya dokunmadan ona ait hissedebilmektir. İlayda ismi, kolektif bilinçte kadınsı bilgelik, doğal liderlik ve şefkatli sezgiyle özdeşleşmiştir. Bir İlayda, zor zamanlarda bile çevresine huzur verebilir çünkü onun gücü sesiyle değil, varlığıyla etki bırakır. İlayda olmak, yüksek sesle değil, yumuşak bir bakışla içe işlemek, anlatmadan anlatmak ve bazen yalnızca orada olarak insanlara iyi gelmektir. Doğa döngüsel bir düzenle çalışır. Doğar, büyür, dönüşür. İlayda ismi de bu döngüsel bilince sahip bireylerin adıdır. Bir İlayda hem doğaya uyumlu yaşar hem de onun mesajlarını ruhsal düzeyde algılayabilir. İlayda ismini taşıyan biri koruyucu bir enerjiye sahiptir. İnsanları, canlıları, kalpleri ve duyguları kollama eğilimindedir. İlayda ismi, zarafetin, şefkatin, sezgisel gücün ve doğayla kurulan ruhsal bağın simgesidir. Bu ismi taşıyan biri sessizce var olur ama derin bir huzur bırakır. İlayda olmak, hem su gibi esnek hem de doğa gibi köklü olabilmektir. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim içimdeki İlayda nasıl bir şefkat taşıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda İlayda isminin taşıdığı gücü keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.